Nesrin Hanım ekmeği tahıllı mayalayın demişti.
Bak bak ne diyor? İkili ilişkilerinizde şans sizden yana olabilir. Karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirin.
Burcun ne senin?
Akrep.
Hmm.
Ay beğenmedi. Paşa torunu. O kadar ilgilenmiyorum ki senin burcunun ne olduğunu bile sormayacağım.
İkizler.
Flash, flash, flash. İşte bir bomba daha. Kumkapı'da bir kavgaya karışan ve alkollü olduğu belirtilen ünlü müzisyen Murat Turalı gözaltına alındı. Haberin detaylarını az sonra yayınlayacağız.
Nesrin Hanım.
Hasret hazır olunca sahneye çıkacak. Ama o zamana kadar çalışmaları gizli tutmak istedim. Herkesin gözü bu projenin üstünde çünkü.
Vay be. Bizim Hasret sahneye mi çıkacak? Kadriye bunu duyunca çok şaşıracak.
Hele Aydan gözleri ne böyle açılacak.
Ayol bulamadın mı Hasret'ten başka şarkıcı? Daha deneyimlileri vardı ya burada. Hem çalıştırmana da gerek kalmazdı.
Ve işte bir son dakika bombası daha. Müzik camiasının tanınan ismi müzisyen, besteci ve düzenlemeci Murat Turalı bir Kumkapı eğlencesinde görüntülendi. Murat Bey, eğlencenin sonu iyi bitmedi galiba.
Bahadır Bey'i tanıyorum ben.
Anlaşılan Murat Bey'in canı sosyetik bir gece geçirmek istememiş.
Çekmeyin kardeşim. Çekmeyin.
Soruyoruz, sosyete mekanlarından bu kadar mı sıkıldınız Murat Bey?
Kız.
Ne be?
Murat Hoca kabiliyetli insanlar arar. Seni gibi kaşarlanmış şarkıcılarla işi olmaz.
Ben sana göstereyim mi şimdi kaşarlanmış şarkıcı?
Hadi göster bakalım.
Gel önce bir saçlarını yolayım.
Hadi hadi ağzını de
Göstereyim sana kaşarlanmış şarkıcı.
Kesin şamatayı.
Pis
Allah.
Sırası mı şimdi he?
Ya susun be, kafam ağrıyor zaten.
Deli kıskanç.
Allah'ın cezası.
Sen de sus be.
Tabii bu konu aramızda kalmalı. Yoksa bütün emekler boşa gider. Hasret'in çıkışı sürpriz olsun istiyorum çünkü.
Duydunuz, kimse ağzını açmayacak. Anladınız değil mi?
Benden okey. Bir Kadriye bilir o kadar.
Bakarız.
Al çiçek.
Ne?
Kız.
Ne be?
Ha?
Aman iyi bakarız.
Nasıl üzülmeyeyim Ethem, oğlum gözaltında diyorsun. Hem de kimlerle birlikte?
Sayın seyirciler, şu anda ünlü müzisyen Murat Turalı Kumkapı'da çıkan bir kavga sonucu gözaltına alındı.
Tamam, biliyorum. O zaman mutlaka bana haber ver. Bir an önce onu oradan çıkarmalıyız.
Murat Bey.
Ay, Burhan Bey de almışlar içeri.
İçeride ne oldu efendim?
Ne yiyip ne içecekler şimdi orada?
Murat Bey, bir açıklama yapın lütfen. Verir misiniz?
Büyük gösterinin Bak hala konuşuyorsun. Yürü hadi.
Kapatır mısınız şunu?
Yürü.
Adam adam değil ki birader. Çocuklarının her biri başka kapıya yüz sürüyor. Erkek adam biraz ağır olur. Müsaade etmez böyle şeylere. Ama nerede bunda o yürek?
Bana bak. Sen mi kapatacaksın çeneni yoksa ben mi kapatayım?
Burhan! Burhan abi! Burhan yapma!
Bana bak.
Baba! Baba!
Bir dakika, bir dakika.
Baba uğraşma sen ondan baba!
Bir dakika durun.
Ayrılın abi. Sen de sus be.
Yukarıda kaydık düştük dediniz. Şimdi burada kavga mı edeceksiniz? Buradan çıkmak istiyorsak biraz daha sakin olmalıyız.
Ama hoca...
Ne dediğimi duydunuz. Burada fazladan kalmak isteyen varsa kavga etmeye devam etsin.
Hoca doğru diyor. Takdir ettim hoca seni.
Yani söylemeyeceğim bu hasret mevzunu ha?
Yok. Delikanlı delikanlının arkasından konuşmaz.
Ha. Bir bal çiçek kaldı. O konuşursa bütün Türkiye duyar zaten.
Ay.
Kız, bal çiçek.
Sana diyor.
Lan bal çiçek.
Aman tamam öf be.
İplikçi kız.
Tamam tamam, sabah olsun ben konuşurum onunla. Hadi cümleten hayırlı geceler.
Murat Hoca. Murat Hoca. Şşt. Murat Hoca.
Affet hoca. Lütfen affet.
Murat Hoca. Abla, dur ben geçeyim.
Oy anam. Gel. Gel. Hadi sen de yat uyu azıcık hadi.
Murat Hoca, sana posta var.
Gördüm.
Açmayacak mısın? Ben bakayım istersen. Ha? Bana iyi geceler.
Oy.
Komiser bey, olan olmuş. Bir anlaşma yoluna gitsek.
Oğlunuzla birlikte kavga edenleri tanıyor musunuz siz? İçlerinde emniyetimizin katalog çekimlerine katılmamış bir tek erkek artist yok.
Ufak bir yanlış anlama, tesadüf, talihsizlik desek?
Ne yanlış anlaması, ne talihsizliği. Hastanelik adam var.
Tamam ama sonuçta arkadaşları değil mi yani? Şikayetçi olmayacaklardır.
Ne yapalım yani? Rahatsız ettik. Pardon deyip gönderelim mi hepsini?
Bir saniye memur bey, bir şey söyleyeceğim.
Durun durun lütfen içeri girmeyin. Bir dakika lütfen içeri girmeyin.
Naki?
Bir dakika ya. Komiserim ben içeridekiler için börek yapmıştım ama bırakmıyorlar ki içeri gireyim.
Piknik yeri mi burası hanımefendi?
Pardon, pardon Murat Bey çok sever de. Naki ne yapıyorsun?
Ama...